Herkese merhaba, Oyun Günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. McPixel'i hatırlıyor musunuz? Belki unutmuş olabilirsiniz ama şu anda McPixel oynuyorum. Bayağı uzun bir ara oldu. Ama videoları devam edecek. Capture kaçtaydık? <laughs> Her şeyi unuttum. Her bir haltı unuttum. Ee, tamam, aç bakalım. ikiyi yaptığımızı hatırlıyorum. ikiyi yapmıştık, şu anda üçteyiz. Ah canım ah. Neresine vurdu ya şerefsiz. Al bakalım. Hadi uçur bizi. Bırak. Üfle düdüğünü. Wow. Ve ben gittim. Vallahi o kadar eski ki daha kulaklığı almamıştım. Save the day. Hadi kurtaralım şu günü. Yes. Bir dakika. Şunlara bir bakmak istiyorum da. on altı mı? Ha. Okay. Tamam. Devam. Al parayı. Ver meleğe. Melek amcamı. Gat mı ne bu? Anlamadım ama al parayı bakalım. Oo, oynuyorsun. Heh, geri zekalı. Paratoner etkisi yaptı. Arkadaş, neden bu şeydeki herkes ana ana <laughs> işe yaradı. Okay. Tamam, devam ediyoruz. Müziği özlemişim ben. Al bunu. Şeytan mı ne haltsan al. Bak sana ne var. Ana ikizimiz çıktı. Modus gitti. Bakın bu oyundan öğrendiğim tek bir şey var. Ne zaman bir inek varsa ona bulaşın. Oha. Oha. Abi inekler her zaman, her inekten bir şeyler çıkıyor yani. Ne zaman bir inek görürseniz direkt ona saldırın. Saldırın biraz tuhaf bir cümle oldu ama. Neyse. Yunus.
Okay. Yunus'un içinde miyiz lan? Al bunu. Al. Ya da ne yaptın? Oha oha. <laughs> Açtı da onun içine koydu. Ve kaptanımız çevirdi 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 çevirdi. Kaptan çok çevirdi. <laughs> Kaptan seriye bağladı. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz diye diye ve patladı Yunus. Neyse. Hmm. Sana bulaşacağız. Ne baş. Tamam tamam. Tamam gerizekalı al. Al bakalım, çalmasını biliyor musun? Abi. Al. E niye patlattın yüzüme ya? Gene bonus gitti. Bonus var mıydı oğlum? Zaten bonus yoktu. Geçelim. Ya abi altıda iki yaptık. Çüş. Neyse sorun değil. Hmm, on altı. Aa Creeper. Aa Creeper. Creeper. Creeper'a bulaşmayalım. Şuralarda bir şey oluyor mu acaba? E al ver bakalım. Creeper seni özlemişim. Minecraft olduk. Zorlayıcı bot. Neyse. Birinci bölüm. Ve tabii ki de git. Bir açalım bakalım neler varmış. Ha, bildiğin kazan bura hacı. Aha da oldu. Bu kadar basit miymiş lan? Oha gerizekalı patlattı lan. Geç geç abi. Anam. Böyle geçeceksin. Şimdi böyle yapalım. Yandın yandın yandın. Bom patladı tabii ki de.
Eğer şimdi işe yaramazsan. Oha. Ayağa çıktı. Creeper'ın ayağı çıktı lan. Aha. İşe yaradı ama. Fuck yeah. İyi bari sana verelim. Al bakalım. Ya üstüne niye döktün yani şimdi? Ya şimdi neden üstüne döktün? Oha. Kafa yerinden çıktı. Neyse. Olur böyle şeyler, geç. Geç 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 geç. O zaman al gitarı ver. Ee? Oha. Yağmur şey yaptı. Yağmur dansı. Aha. Bu kadar basit miymiş ya? Bazen oluyor böyle şeyler. Geç geç hadi geç. O zaman ne yapalım? Alacağız. Şu damak değil mi? Ver bakalım. Hapşurabilir değil mi? Hapşur bakalım. Heh. Uçurdu şeyi. O füzeyi ve save the day. Yes. Locket mı? E neyi yapmadık? Tamam tamam, Locket anladık o kısmı. Ver bakalım. Dal. Heh. McPixel. Çok kötü acımıştır ya. Locket yapmadığım bir şey mi var lan acaba? Çok tuhaf. İkiyi bir daha mı yapacağız acaba? Al al. Round iki. Save the day. O zaman ikiyi tekrardan yap diyor. Aa yo. Ee, ben yapmıştım burayı. Ha, he hatırladım. Abi bu kısmı yapmam lazım yani. Abi olmadı. Geç geç geç, olmadı. Hatırlıyorum, bu kısmı yapamamıştım. Aha da bir şeyler yaptım.
Aha da save the day. Aha da oldu. Şimdi look at'te de gör... Aa, ana. Biri de mi yapacağız? Abi no, ne oluyor? Tamam tamam oğlum anladım. E, bir de mi yapacağız acaba? Al bakalım. Alsana gerizekalı. E, ben bir yapmıştım hatırlıyorum. Hatta ay may filan vardı. Allah Allah. Oyun tuhaflaşmaya başladı. Ay dur, niye S C? Almıştım vermiştim. E ben hatırlıyorum ki bu kısmını. Yapmıştım abi. Şimdi dünyayı çarpacak. Ama aya hiçbir şey olmayacak. Ha, bunu yapmamış olabilirim. Burada da bu muydu? Ne yapmıştım ki hatırlamıyorum ben. Gerizekalı. Abi ben bunu yapmıştım. Abi oyun tuhaflaşmaya başladı. Ya bu nasıl looked oluyor? Hepsini yaptım ben oğlum. O zaman şey yapmaya çalışalım. Hah. Capture third. Unplayed. Oops. Okay. Pekala. Unplayed. Round bir. Allah kaydı gitti ya. Round bir. Başlayalım bakalım. Capture dört. Round one. Save the day. Tıt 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 tıt. Eyfel'in üstündeyiz şu anda. Bu amcaya dokununca bir şeyler oluyor mu acaba? O zaman ne bileyim ya, şuralarda bir şey var mı? Abi takıldı oyun. Abi dur dur dur. Abi alınabiliyor mu şu mesela? Ne bileyim o. Ver. Amcaya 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 ver gerizekalı. Am, amcaya amca amca. Bu elimizde kaldı. Bom.
Abi çok sinir bozucu bir müzik ya. Bu nere? Hmm. Al bakalım. Mama mı bu? Ne acaba? O, oha. İşe yaradı mı ama? Tabii ki de yaramadı. Oha. Oha ama. Patladı. Mısır. Piramitler. Alalım dinamiti. Ver amca. Amcam işe yaramıyor mu? Oha. Oha. Heh. Yes. Karayip korsanları. Sanki şunu içeceğiz gibi. Bunu içince çünkü çişimiz geliyor. Kesin içecek ya, ben emin. Bira çünkü o. Şimdi içecek. Kesinlikle işe yaradı. Yes, işe yaramış. Ya o işe yaramasaydı ben ne olayım? Aa, oksijenimiz azalıyor. Oksijen azalıyor. Şu tuş işe yarıyor mu? Hop, tartı mı bu? Ne oldu anlamadım ama kesinlikle çok mantıklı bir şey oldu. Çok mantıklı bir şey oldu. Tüm jokerler gitti. Başkanım! Orada bir bomba var. Oha! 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 Bizim! Oha! Oha! Oha, başkana resmen Beyaz Saray'da bizim şey ne çıktı? İyi, birinciyi deneyelim bakalım. Birinci olmuyor. Üçüncü.
Ve dördüncüyü verdim. Ahanda patlattı. Ahanda geber. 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 Aha patladı. O zaman ne yapacağım ya bunlar? Al bakalım. Bunu alabiliyor mu bari? Oha. <laughs> Çüş. Abi oyun çok tuhaflaşmaya başladı şu anda. İki tane bonusum var şu anda. Ha yok, bir taneymiş. Şimdi bu tartı gibi bir mekanizma o zaman. O kısmı anladım. Koy. Koy oğlum koy. Aha da oksijen çoğaldı. Yes. Aha patladı. Fuck you patladı. Ee, başkanım. Şimdi yavaş yavaş görmesin bizi, görünce çünkü şey yapıyor. Önünden geçtik ama görmedi. Ve içimizde patladı, ölmedik. Ve içimizde patladı, başkan duymadı. Abi çok garip bir şehir burası ya. Ha, şimdi. E, bunu denedim, bunu denemedim. Tekrar mı patlatacak acaba? Aha. Patladı. Allah Allah. Uçtuk. İşe yaramadı. Şimdi bir, iki, üç, dört, bunu denemedik. Demek ki tüm kalaslar farklı bir işe yarıyor. Oh, oha, oha. Ve save the day. Kesinlikle save the day. Tek bir şey kaldı. Sana vereceğiz. Al bakalım. Allah Allah, tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Tabii ki işe yaramadı. Buna sadece basınca işe yaramıyor. Sana vuralım. Gene işe yaramaz. Abi ne yapacağım?
Buna basınca işe yaramıyor. Ee, buna sadece basılabiliyor mu? Acaba? Hayır. Ve <laughs> işe yaradı. Ee, istatistik. Ee, evet arkadaşlar. Bir saniye. Belki yapsın. A- ana menüye geçeyim. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. McPixel eğlenceli ama kafayı patlatan bir oyun. Steam'de beş dolar. Almayı düşünen varsa diye söyleyeyim. İndirimlerde bir dolara düşmüştü. Her neyse, bu bölümün sonuna geldik. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere.